Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere mangallık tavuk pirzola hazırlayacağız. Öncelikle burada 1,5 kilo tavuk pirzolam var. Sarımsağım var. Nar eşkim var. Burada da tuz, zerdeçal ve kırmızı toz biber var. Şimdi nar eşkimi yapıyorum. Daha sonra baharatlarımı döküyorum. Sarımsağım var. Bunu da rendeliyorum böyle. Yaklaşık 2 yemek kaşığı da sıvı yağımı ekliyorum. İsteğe göre 3 yemek kaşığı yoğurt ekleyebilirsiniz. Yoğurt harika lezzet veriyor. Ve hazırladığımız soslarımızı güzelce tavuklarımıza yediriyoruz. Bunu yaklaşık 3-4 saat bekletirseniz harika olur. Bir gece önceden de yapabilirsiniz. O zaman daha da lezzetli olur. Biz yaklaşık 3-4 saat böyle sosunda bekletiyoruz.